Dario ile ilgili yazın da görüşme yaptık kendisiyle.
Once like two more years, he signed a contract two more years.
Devre arasına kadar süren süreçte birkaç kez de görüşmemizi sürdürdük.
What was the conditions? Uh, how
Tabii sizin de bildiğiniz gibi dışarıdan birkaç teklif geldi, yurt dışından, dışarıdan kendisine. Ee, tabii haliyle beklemek istedi. Ama hiçbir zaman içinde kulüpten ayrılmayı düşünmedi. Bunu da defalarca kendisi bize dile getirdi. Sonucunda nihayetinde e, uzun görüşmeler neticesinde e, bunu da, bugün de sizin de gördüğünüz gibi, katıldığınız gibi e, iki yıl daha aramızda kalmak istediğini belirtti ve iki yıl daha anlaşmış bulunuyoruz.
Kendisi Hırvat milli takımında da oynuyor. Rizespor'da çıktı. Opsiyonu var mı? Önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var.
Evet.
Yılmaz Hocam yani Rizespor opsiyonu var mı veya satın alma bu kadar parayı verirse gidebilir maddesi var mı?
As you play in national team, do you have an option?
Bunu taraftar da merak
Yok, herhangi bir maddesi yok.
Maybe you will play in European Championship with Croatia.
Öyle bir şartı da olmadı Melnjak. Hiç e, kesintisiz e, iki yıl daha bizde sözleşmesini uzatmış bulunuyor.
Oluştu mu? Bu karar almasında en büyük etken ne oldu?
What was the main uh, decision for you to stay?
Actually, it was uh, very easy to decide, and uh, we neither we negotiate, we just uh, spoke uh, for a very short time, and uh, we find uh, the same language immediately.
Yani aslında çok kolay oldu karar vermek çünkü biz konuştuğumuzda da zaten her şey çok çabuk gelişti. Çok kısa bir toplantı oldu bizim için.
Especially when I remember the first day when I was coming here and uh, how warm everyone was uh, to me. They were not looking me as a player, they were looking me as a part of the family, and the same feeling I have uh, today. So um, I think this love and my love for that city and this club uh, makes me my decision very easy.
Ya ben buraya geldiğim ilk günden beri aslında bana bir futbolcudan ziyade bir ailenin bireyi gibi davranıldı. O yüzden her şey çok çabuk gelişti. Yani benim bu kulübe olan sevgim, bu şehre olan sevgim e, kararımdaki en önemli etkendi diyebilirim.
From the moment uh, when you start to love football, like as a kid, first target is to play football, then to play national team, and then of course to play in uh, top five leagues. Turkey is immediately after this top five leagues, so um, I feel here like I play in top five leagues. But of course, all of us are happy if uh, another teams wish uh, some player, what means that we are working good. So this is just uh, our motivation for the future. Uh, but for to answer exactly the question, top five leagues are always to everyone as a target.
Yani küçük bir futbolcunun her zaman e, hayali daima beş büyük ligde oynamaktır. E, olabildiğince yüksel, yükselmektir. Önce profesyonel olup daha sonra milli takıma yükselmektir. E, bunu gerçekleştirdim. E, şimdiki en büyük hayalim tabii gerçekçi olmak gerekirse beş büyük ligde oynamak. Ama Türkiye Ligi de bana göre bu beş ligin de hemen arkasında geliyor. O yüzden ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum. E, Uzun vadede en büyük hayalim bu beş büyük ligden birinde oynamak.
Ee, o da Rize'yi çok sevdi. Sevdiğinden dolayı orada kaldı.
And we can see that you love the city also and you stayed here.
Yani futbolun dışında ileriki yıllarda nasip olursa Rizespor'da farklı yerlerde görev almak ister mi? Yani sanki bizden bir parça oldu.
Would you like to contribute to Rizespor in the future about your football playing experience, for example, to be in the club?
Um, I didn't think so far, but yes, really every day I enjoy. I think almost every day I went to the city and I enjoy with talking with people. Um, now I really focus for my next day. Uh, actually, now first Göztepe, then, uh, <laughs> another game. But after the football, I didn't decide yet, uh, what I will do.
Yani futbol sonrası için o kadar düşüncelere sahip değilim. Henüz o kadar uzun plan uzun vadeli plan yapmadım. Ama ben burada olduğum zaman aşağı yukarı her gün şehir merkezine iniyorum. Oradaki insanlarla vakit geçirmekten çok hoşnutum. Yani çok hoşuma gidiyor onlarla zaman harcamak. E, Şu anda benim aslında dikkatimi çeken ve e, önemsediğim tek şey önümüzdeki karşılaşmalar. Önümüzde bir Göztepe maçı var. Daha sonra başka maçlar da oynayacağız. Önce onlara odaklanmamız lazım ama futbol sonrası için herhangi bir şey düşünmedim henüz.
I had opportunity to live in few cities, uh, in the world, and for sure Rize is on the top where I was the most happiest. So.
Bugüne kadar e, kariyerimde birçok farklı şehirde yaşama imkanım oldu buraya gelene kadar. E, Rize tabii ki bunların içerisinde en üst sırada diyebilirim.